Arkadaşlar herkese merhaba. Gel. Bozo. Gel lan. Gel, vereceğim yemeğini. Sütü biraz çeksin ekmekler. Ve tipi var resmen ya. E, dünden beri arkadaşlar bayağı soruldu. Onun için böyle bir kısa video çekeyim. Bilgilendireyim istedim sizleri. E, Uğur'la ilgili çok fazla e, yorum yapıldı bana. Hepsine aslında cevap verdim ama yine de soruluyor. İşte Uğur nerede, niye video atmıyor diye. Arkadaşlar Uğur arabasının işte kız, kışlık bakımlarını yaptırmak için, kış, kışlık lastik falan almak için Erzincan'a gitti. E, kar aşırı yağınca çocuk gelemedi. Erzincan'da kaldı yani. Zaten e, karayollarını ben aradım. Bir iki arkadaşa da söyledim. Onlar da aradılar. E, yollar açılsın diye. Mahsur kaldık. Çünkü Perşembe günü de şeye çıkacağız. Yola çıkacağız. E, yani yol açıldığı zaman Uğur da büyük ihtimalle gelecek arkadaşlar. Şimdi köpeklerin e, yemeğini sormuşlardı. E, yavrular burada köyün yanında içinde. Annesi burada. E, köpeklere, yavrulara yemek verebiliyor. E, büyük köpeklere de çiftliğe e, fazlasıyla iki üç torba kadar işte o köşelere falan şey atmışlardı. E, ekmek atmışlardı. Yani büyük ihtimalle aç kalmazlar arkadaşlar. E, bunları da böyle bir kısa bir açıklayayım dedim. E, koyunları da Vedat abi otlatıyor. İşte bir ot seriyorlar, otu yiyor. Ondan sonra koyun gidip biraz otlayıp bir daha geri geliyor arkadaşlar. E zaten Uğur geldiği zaman da yani bu akşam da gelebilir arkadaşlar. E dediğim gibi e, aradık. E, Grader zaten yola çıkmışsa bir saat, bir buçuk saat içinde yolun çoğunu açar. Uğur da gelir. Ulan! Yemek saatin ya. İşkence. Kapının önünde ayrılma hiç. Yani bu kadar kar yağacağını hiçbirimiz tahmin etmiyorduk. Ee, çocuk da gitti işte dedi eksiklerimizi tamamlayalım. Kışın burada sıkıntı yaşamayalım. O da gitti, müthiş bir kar yağdı.
Şu karşıda bakın arkadaşlar, dur yola, yol gözüküyor mu? E, dün ot getirdiler. Karşı dağda insanlar mahsur kalmış. Bak yolun üstüne ot yığdılar. E, araba o yola yukarı gidemedi. E, traktörün arkasına atıp biraz götürdüler. E, gerisini orada yolun üstüne yığdılar. İşte traktörle götürebilirlerse götürecekler. E, yukarıda da bin tane koyun var. Dağın keşişin dibinde hemen. Orası bize göre daha yüksek arkadaşlar. E, yani o adamlar da orada mahsur kalmış. İşte otun da yarısını motorlarla götürdüler. Geri kalanını oraya yığmak zorunda kaldılar. Bu aslan parçasını da yemeğini verelim, yesin. Aşırı soğuk ya. Bakın bacaların üzerinde rüzgar kara alıp götürüyor. Tipi oluşturuyor. Ee, zaten yola çıkmamamızın en büyük sebebi de bu arkadaşlar. Ee, bu tipi hayvanın dağda gitmesini engelliyor. Kral Paşa'nın da yemeğini verdim. Yemeğini yesin. Hava biraz daha böyle rüzgarın şiddeti düşerse e, yine inekleri bırakacağım. Biraz dolansınlar. İşte suyunu falan içsinler. Biraz da dedim dünkü gibi yine otlatacağız. Şöyle ot da çok az kaldı arkadaşlar. İki güne e, yetmiyor. Bütün ot bu. Şimdi dün bir arkadaşımız da yazmıştı, bir torba ota kıymıyorsun, hayvanları bu soğukta dışarı bırakmışsın. Ee, yani bizim hayvanlar kalabalık arkadaşlar. Sadece inekleri bırakmıştım dün. E, danalarım da var benim biliyorsunuz. Ee, yani bir torba yese bir ay öncesinde Erzincan'a giderdim. yirmi balyayla doyuramıyorsun. Şimdi bunu iki gün anca yeter. Ee, hayvanları biraz da dışarıda otlatacağız ki e, otu biraz arttıralım. Gideceğimiz gün işte günde yirmi balya yiyor. Gideceğimiz gün e, tek oyunda e, en aşağı on beş yirmi balya yedirmemiz lazım ki hayvanın karnı tamamen doysun. Hiç yoldan çıkmasın. Sürekli yolda gitsin. İşte geri kalan otumuz bu arkadaşlar. Bunu da e, bu akşam işte bir on on beş balyasını da bu akşam vereceğiz. Geri kalanını da işte Perşembe günü sabahından böyle tık, tıka basa yedirip alıp gideceğiz hayvanları.
Fena soğuk. O değil de bizim emektar burada kaldı. Çalışır mı çalışmaz mı bilmiyorum. Ee, yani iyi kötü hayvanları götüreceğiz. Ama arabayı nasıl götüreceğiz onu bilmiyorum. Bu zaten rüzgar böyle esmesi çok kötü ya. Bu soğukta büyük ihtimalle onun aküsü de bitmiştir. Çalıştıramadık hiç. Hayvanlarla uğraştık sürekli. Kloş. Dur. Gel. Önünde çekmek almadık da belli olmaz sonra. Gel ulan, burası soğuk. Gel burada ya. Oo. Oo, tipiye bak. Bakın arkadaşlar tipi ne yapıyor. İşte bu kütük bağladığı zaman dağı aşamıyoruz. İnşallah greder yolu tez zamanda açar. Arkadaşlar benim diyeceklerim bu kadar. Ee, hayvanları da dışarı çıkarırsak yine e, orada da bir video çekerim sizlere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.